Evet, bugün Cuma. Küçük storyler yerine bugün kısacık bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Cuma günü Venüs gezegeniyle ilişkilendirilir astrolojik olarak. Venüs aşk, güzellik, uyum, sanat ve maddi değerler gibi konuları temsil eder. Çoğunuzun da bildiği gibi tabii ki. Aynı zamanda ilişkiler, sevgi ve estetik duygularla da bağlantılıdır. Cuma günleri kendinizi sevmek, ilişkileri güçlendirmek ve hayatın keyifli yönlerine odaklanmak için ideal bir zamandır. Cuma günleri için olumlamamız, bugünkü olumlamamız, her cuma ya da diğer haftanın günler için ayrı birer olumlama gönderiyordum. Sevgiye ve güzelliğe açığım. Hayatımda sevgi, uyum ve bolluk kolayca akıyor. Kendimi sevgiyle kabul ediyorum ve hayatıma güzellikleri çekiyorum. Bu olumlamayı gün içinde birkaç kez tekrarlamanız sevgi ve huzur enerjisini artıracaktır. Artırabilir diyelim ya da. Ve aynı zamanda pembe veya yeşil renkleri tercih ederseniz bu da huzur ve sevgi enerjisini artırabilir. Sevgiyle ve huzurla kalın.